Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikeye yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet kasaba meyhanesi gibi. Kahkahası gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi. Öbürünün bir kadından aldığı verem. Bütün işanlığının tarihçisi. ...bütün söz vermelerin tarihçisi. <laughs> sevgim aşıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile... ...o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden denmelidir bilemiyorum. Sevgim aşıyor. gemiler yine gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şey bulup coşmaktır. Sonbahar geldi. Hüzün. Kış geldi. Kara hüzün. kişisi gündüzün. Sevgi majör. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı, gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar, tarihe gömülür. Ο κατάς. Ο κατάς.